İlk kadın UFO araştırmacısı diyebilir miyiz size Farah Hanım?
Evet, aslında bunu ben kendi kendime vermedim bu lakabı.
Tabii.
Amerika'da yaşadığım ve çalıştığım dönemde orada düzenlenen UFO kongrelerine Türkiye'yi temsilen katılıyordum. Ve o dönemde yayınlanan bir UFO dergisi vardı, UFO Magazine. Orada her ay köşe yazıları yazıyordum. Ve o dergi beni Türkiye'nin ilk bayan UFO araştırmacısı olarak kabul etti, lanse etti. O isim buradan geldi.
Süper. Şimdi bütün o hikayeyi zaten nasıl başladığınızı, bunlara merak saldığınızı hepsini konuşacağım ama şimdi biliyorsunuz ki dünyaya yaklaştığı iddia edilen ve 29 Ekim'de de ulaşmış olacağı konuşulan 31 Atlas var. <laughs> Pek inanmıyor gibi bakıyorsunuz siz.
Evet.
<laughs> Kuyruklu yıldız mı, uzay gemisi mi? Böyle bir şey var mı, yok mu? Nedir bu?
Şimdi efendim bildiğiniz gibi epey bir zamandan beri hem sosyal medyada hem normal medyada hem de halk arasında bu konu 3 ay Atlas konusu çok popüler oldu. Ve bazılarına göre normal bir gök cismi, evet, güneş sisteminin dışından geliyor. Yıldızlar arası bir cisim, bazılarına göre bir uçan daire, bazılarına göre devasa bir uzay gemisi. Ben bu konuşmaları, bu sohbetleri ve bu düşünceleri neye benzetiyorum biliyor musunuz? Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç romanı vardır Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. 1912 yılında yazmış ve 1910 yılında dünyaya çarpacağı söylenen Halley kuyruklu yıldızı ile ilgili o gün neler yaşanıyorsa 1910'da, 1912'de bugün de aynı şeyler yaşanıyor.
Ne bu gelen peki?
Bu gelen bana göre, bana sorarsanız, benim algıma göre herhangi bir uzay gemisi değil. Normal koşullarda oluşmuş olan evet bir kuyruklu yıldız ve her gün ölçümler yapılıyor ama aynı zamanda her gün sahte fotoğraflar ve videolar da yayınlanıyor.
Ha, o fotoğrafların hiçbir tanesi gerçek değil mi?
Çoğu sahte ve hatta çünkü şu anda dünyada ancak çok gelişmiş teleskoplarla bu cismin fotoğrafı veya videosu çekilebiliyor.
Nereden anlıyorsunuz?
Yani öyle amatör astronomların falan video çekebilecekleri, fotoğraf çekebilecekleri bir durum yok. Şimdi yine yani 1912'de insanların aralarında konuşulan konuşmalar bugün de geçerli.
Hı hı.
Herhangi bir şey değişmemiş. İkinci mesele, elbette ki çarpmayacak.
Çarpacak mı?
Böyle bir şey söz konusu değil. Bir yanlış bilgi daha var, onu da düzeltmek istiyorum. 29 Ekim'de Güneş'e en yakın olduğu noktaya gelecek. Asıl dünyaya en yakın olduğu nokta 19 Aralık'ta. En azından şu andaki hesaplamalar bunu gösteriyor. Yani yanlış bilgilerle insanların kafası allak bullak olmuş durumda. Bir de benim belki duymuşsunuzdur UFO taparlar dediğim, UFO tapıcıları dediğim bir grup var. Bu dünyanın her yerinde var. Yani şunu bekliyorlar. Uzaysal varlıklar gelsinler dünyaya, insinler, bizi kurtarsınlar. Neden kurtaracaklarını bilemiyorum. Kim kimden kurtaracak, kim kimden neyi kurtaracak? İkinci mesele, Uzaysal bir uygarlık söz konusudur elbette. Uzaysal uygarlıklar söz konusudur. UFO gerçeği diye bir gerçeklik vardır ama dünyadan baktığımız şekilde değildir. Çünkü maalesef dünyadaki algı UFO gerçeğini ve dünya dışı yaşam, dünya dışı bireyler, varlıklar gerçeğini inanılmaz şekilde insanlaştırıyor. Yani biz doğamız gereği fizik boyutta yaşayan, fizik bedende yaşayan varlıklarız. Her şeyi kendimize göre uyarlamaya çalışıyoruz. Ki eğer ki böyle bir karşılaşma olursa, yani böyle bir yakın karşılaşma olursa beklediğimizden ve iddialardan çok daha farklı olacaktır.
Ay nasıl olacak? Nereden biliyorsunuz?
Olduğu zaman göreceğiz. Şöyle bir şey bakın, tarih boyunca insanlar göksel fenomenleri yaşamışlar.
Şimdi şöyle toparlamak gerekirse 29 Ekim'de o beklenen şey zaten uzay gemisi değil, bir kuyruklu yıldız olduğunu...
Herhangi bir şey olmayacak. 29 Ekim kutlamalarına gidebilirsiniz.
Efendim?
29 Ekim kutlamalarına içiniz rahat gidebilirsiniz.
Tabii ki de. Tabii ki de. Zaten hiçbir şey bizi onu kutlamaktan alıkoyamaz.
Evet.
Kuyruklu yıldız olduğunu onun iddia ediyorsunuz.
Kuyruklu yıldız, evet, bir göktaşıdır.
Güneşe yaklaşacak.
Yani 29 Ekim'de Güneş'e en yakın durumunda olacak. 19 Aralık'ta Dünya'ya en yakın.
19 Aralık'ta da dünyaya.
Ama elbette ki çarpmayacak.
Ama dünyaya çarpmayacak.
Böyle bir şey söz konusu değil. Bir de tabii yine çok tuhaf iddialar vardı. Dendi ki efendim nükleer bir savaş mı başlayacak? Bizi işte bombardımana mı tutacaklar? Hatta onun bir uzay gemisi olduğunu iddia edenler ve uzay gemisinin içine astral olarak gittiğini, oradaki varlıklarla iletişim kurduğunu iddia edenler var. Mesele nedir biliyor musunuz? Bütün bu iddialar gerçekleşmediğinde nasıl bir his yaşayacaklar? Yani acaba sevinecekler mi, üzülecekler mi? Ben bunu merak ediyorum.
Hayır, o zaman da başka bir şey bulacaklar. Teğet geçti diyecekler, gelmekten vazgeçti, biz püskürttük diyecekler.
Evet. Vazgeçti her zamanki gibi. Evet.
<laughs> Yani denecek şey çok.
Yani bu yaklaşık, hatırlar mısınız 1997'de Amerika'da Hale Bopp kuyruklu yıldızını bekleyen bir tarikat vardı. Bir uzaylı tarikatı vardı. Ve bu uzaylı tarikatı da oldukça şaibeliydi. Bu insanlar Hale Bopp kuyruklu yıldızının kuyruğuna bir uçan dairenin ya da uzay gemisinin bağlı olduğuna inanmışlardı. Ve astral olarak uzaya onunla beraber gidebilmek için toplu halde yaşamlarına son verdiler. 1997 yılında bu dehşet verici Kaliforniya'da yaşandı bu olay ve yaklaşık olarak
Astral olarak gidebilirler de niye hayatlarına son vermişler?
işte fizik bedeni burada bırakacak, ruhuyla gidecek, orada tekrar uzaysal beden alacak gibi bir takım maalesef bunlar yani paranoyak saçmalamalar bana kalırsa böyle bir şey tabii ki olmazdı.
Ha.
Ve kendi hayatlarını işte sona erdirdiler çok tatsız bir şekilde. Bunun gibi dünyanın pek çok yerinde UFO tarikatları, uzaylı tarikatları vardır. Ben de bunlara UFO taparlar diyorum. Ama diğer tarafta gerçekten bilen, yani uzaylılar, uzaylı uygarlıklar, UFO'lar, dünya dışı yaşamla ilgili gerçeği bilen zaten konuşmuyor.
Ve bugün NASA ile ilgili.
Niye konuşmuyor?
Çünkü konuştuğunuz zaman bakın pek çok şeyi beş duyumuzla algılamaya ve kavramaya çalışıyoruz. Ve maalesef evrensel bazı gerçekleri beş duyuyla kavramak mümkün değil. Bugün işitme yetimiz, görme yetimiz bile belli bir skala içinde, fazlasını göremiyoruz.
Fazlasını göremiyoruz tabii.
En basitinden kediler bizden çok daha fazlasını gören, hisseden, bilen varlıklar. Biz onlardan bile daha geride bir beş duyu yeteneğine sahibiz. O nedenle gerçekten bir uzaysal varlık karşımıza geldiğinde, bir temas olduğunda hazırlıklı değiliz. Buna gerçekten hazırlıklı değiliz. Evet, bir takım kaçırılmalar var. Kaçırılmalar yaşanılıyor.
Var mı?
Tabii ki kaçırılmaların kanıtları da var ve bu konu şu anda dünyaya çarpmayacak herhangi bir uzay gemisi. İçiniz rahat olsun. Yani hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünya hayatımıza. Bundan daha iyi mi olur, daha mı kötü olur bilmiyorum 29 Ekim'den sonra ama ya da 19 Aralık'tan sonra.
Aa, niye, ne değişebilir? Niye böyle bir şey dediniz şimdi?
Şimdi eğer ki o bir uzay gemisi ise, gerçekten bir uzay gemisi ise dünya üzerinde elbette ki bazı manyetik değişikliklere sebep olabilir. O kadar güçlü bir uzay gemisi ise. Uzay gemisi değilse, sadece normal bir gök cismi ise yine de dünyada bir takım değişikliklere sebep olabilir. Şöyle düşünün, astroloji zaten bunun üzerine kurulmuştur. Yani hem dünya yaşayan bir varlıktır, hem de bizim güneş sistemimizdeki bütün gezegenler yaşayan birer bireydir. Astroloji bu şekilde yürüyor. Çünkü Ay'dan, Venüs'ten, Mars'tan aldığımız manyetik etkilerle astrolojik bir takım hesaplamalar yapılarak hayatımızda değişiklikler oluyor. Mesela şimdi astrologlara sorarsanız diyecekler ki şu anda örnek verelim, Satürn balığa girdi. Şimdi Satürn'ün özellikleri balık burcundan bir insanı nasıl etkileyecektir? Gökyüzünden veya evrenden, değil mi? Bunun gibi. Buyurun.
Mesela şimdi Satürn diyelim ki balığa girdi. Yani şimdi örnek veriyorsak.
Mesela örnek veriyorum. Evet.
Ondan sonra bu da diyelim ki kuyruklu yıldız. Bu da geldi, yaklaştı. O etkiler gidiyor mu, geliyor mu? Bir şeyler değişiyor mu?
Evrende olan her şey her şeyi etkiler. Yani etrafımızda olan bütün sistemler birbirini etkiliyor. İnsanların insanları astral olarak etkilemesi gibi. O nedenle ben kötü bir şey olacağını beklemiyorum. Çok fazla büyük bir iyilik geleceğini de beklemiyorum. Böyle bir dönem geçecek. Onun için yani çok fazla beklentilerimiz olmasın. Evren kendi yolunda zaten devam ediyor.
Devam ediyor. Aynen de. Ama o da bir şey oluyor. İnsanlar ne bileyim ben işte geldi gelmedi, uzay işte mekiğiydi. Yok işte kuyruklu yıldızdı.
Evet.
Bir meşgale, bir heyecan.
Kuyruklu yıldız altında bir izdivaç.
Aynen.
Romanı okumayanlar için TRT zamanında filme çekmişti ve başroldeki oyuncuyu da, başroldeki karakteri de Mehmet Ali Erbil canlandırmıştı. Çok güzel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Mehmet Ali Erbil tabii çok iyi bir tiyatro sanatçısı elbette ki, kuşkusuz.
Söyleyelim buradan izleyiciler. Çok.
Çok hoş bir filmdir, hoş bir hikayedir.
Peki Farah Hanım, siz 30 yıl boyunca İspanyolca öğretmenliği yaptıktan sonra uzaya nereden merak sardınız?
Yaptım.
Yani ilginiz nasıl başladı?
Ben çocukluğumdan beri bu konuların içindeydim.
Ha?
Çocukluğumdan itibaren bu konuların içindeydim. Çünkü benim anneannemin babası, anneannemin babası, anneannemin babası büyük dedem, Muallim Refik Kırış. Osmanlı döneminde bir hukuk profesörüydü. O zaman tabii İstanbul Üniversitesi Darülfünun olarak biliniyor. Orada bir hukuk mektebi öğretmeniydi. Hukuk hocası deniyor. Ve bugün de hala yazmış olduğu Osmanlı hukuku ile ilgili çok önemli kitaplar mevcuttur. Tabii şimdi Osmanlı deyince biz çok seyahat etmiş bir aileyiz. Benim bir tarafım Bulgaristan, bir tarafım Çerkez, bir tarafım da Libya. Biliyor musunuz? Bende Libyalı kanı da var. Yani Osmanlı böyle bir şey ama. Sınırları düşünün. Ve Muallim Refik Kırış Bağdat'a görevle gönderiliyor ve orada bir takım varlıklarla bir yakın karşılaşma yaşıyor.
Aa, hukuk profesörü dede.
Evet, tabii ki. Ve bu konulara hiç inanmayan bir insan, bu konuları hiç ciddiye almayan bir insan, bir bilim insanı yani diyor ben bir hukukçuyum, ben bir öğretmenim. Ve 1800'lerin sonunda gerçekleşiyor bu olay.
Nasıl bir temas bu?
Yani 1800'lerin sonlarını düşünün, 19. yüzyılda oluyor bu olay. Kendisini Bağdat'a görevle gönderiyorlar. Diyorlar ki Bağdat'ta bir hukuk mektebi açacaksın, yani hukuk fakültesi açacaksın, başına da geçeceksin. Peki. Fakat Beşiktaş'ta oturuyorlar burada. 5 tane çocukları var, eşi var. O zaman tabii aileler büyük, işte evde çocukların bakıcıları var. Hep beraber seyahat edemeyecekleri için bizim büyük dede diyor ki siz ailecek burada kalın, ben tek başıma gideyim, kendim orada bir ev tutayım ve hayatıma devam edeyim. Ancak şöyle de bir şey var tabii, Osmanlı çok kültürlü, pek çok lisanı aynı anda konuşabiliyorlar. Mesela bu bahsettiğim büyük dedemiz elbette ki Arapçayı, Farsçayı, Fransızcayı gayet iyi biliyor. Yani Irak'ta çalışması için herhangi bir lisan engeli yok. Gittikten bir süre sonra orada kendine bir ev kiralıyor fakat İstanbul'dan gelen maaş yetmemeye başlıyor ve para sıkıntısı çekiyor. Ve bu sıkıntılar içinde acaba hata mı ettim, buraya gelmemeli miydim diye düşünürken bir sabah işine gitmek üzere evden çıkıyor. Ve bakıyor kapının önünde hiç tanımadığı yabancı bir Arap kendisini bekliyor. Böyle milli kıyafetleri vardır ya Arapların falan. Arapça konuşuyorlar ve bu kişi diyor ki Hüseyin Refik Bey, dur bekle, seninle konuşmak istiyorum. Hayırdır, konu nedir? Ben seni tanıyorum, sen çok iyi bir adamsın. Para sıkıntısı da çektiğini biliyorum fakat sana yardım etmek istiyorum. Nedir falan? Al diyor bu tesbihi, şu duaları da al, bu gece bunları oku ve bekle. Ama ne olursa olsun korkma. Şimdi korkma dediğine göre korkulacak bir şey var demektir.
Ve büyük dedemiz öncelikle bunu kabul etmek istemiyor fakat Arap çok ısrar ediyor. Eline hem duaları hem de tesbihi verip kaçıyor, uzaklaşıyor. Büyük dedemiz akşam olduğunda eve geliyor tek başına, hadi bakalım diyor, yapalım şu duaları, nedir? Çünkü aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i çok iyi bilen biri ve duaları yapıp yatıyor. Yalnız yaşadığı evinde, oda kapısını da kapatıyor. Şöyle bir 5-7 dakika sonra oda kapısı kendiliğinden açılıyor ve içeriye iki ziyaretçi geliyor. Ve bu iki ziyaretçi o zaman için zebani diyorlar. Bugünkü tanımla reptilyan varlıkların birebir aynısı. Reptilyan dediğimiz boyutlar arası varlıkların birebir aynısı. Ve biri yatağının başucuna geçiyor, diğeri de ayak ucunda kalıyor. Ve konuşmadan, yani sesli konuşmadan bir takım el hareketleriyle bir iletişime başlıyorlar.
Bu arada dede ne yapıyor?
Dede çok korkuyor. O zaman genç bir adam, 35-40 yaşlarında.
Halüsinasyon falan diye düşünmüşler herhalde, ateşim mi çıktı, ne oluyor bana diye.
Şöyle bir şey, tabii daha uyanık, yani daha yeni yatmış, hani ve işte daha duaları yeni yapmış.
Hatta 5 dakika olduğuna göre.
Ne kadar tekrarı gerekiyor bilmiyorum. O duaların ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bana çok soruyorlar, bilmiyorum. Bu tabii ailede hep böyle anlatılırdı. Ve varlıklardan o kadar çok korkuyor ki titremeye başlıyor. Hani zangır zangır dedikleri titreme ve yattığı karyolada demir bir karyola, bilirsiniz eski böyle aynalı demir karyola, o karyola titriyor korkusundan terkan içinde.
Herhalde. Evet, eskiden demir karyolalar vardı.
Ve istemiyorum ben sizi, gidin mesajını vermeye çalışıyor ama tabii çenesi kilitlenmiş ve varlıklar öfkeleniyorlar. Yani sen hem bizi çağırdın, senin ayağına geldik, şimdi de bizi istemiyorsun diye. Burada çok önemli bir konu var. Geri geri gidiyorlar. Yani arkasını dönüp gitmiyor varlık. Videoda eskiden hani geriye sarardık, insanlar geriye yürürdü. Geri geri giderken telepatik olarak diyorlar ki senden sonra 3 nesle daha ya da senden sonra 3 nesil daha. Ve yok oluyorlar. Büyük dede uyuyamıyor gecenin geri kalan kısmında.
Ay bir de Bağdat'ta adam.
Erkenden giyinip, evet, erkenden giyinip sokağa çıkıyor ve kapıda Arap yine onu bekliyor. Diyor ki tuh sana diyor, ben de seni cesur bir adam zannetmiştim. Ver o tesbihi bana. Eğer dayansaydın ailen büyük bir servet ve rafah içinde yaşayacaktı. O varlıklar sana işte maddi açıdan yardım etmeye gelmişti. Çok büyük bir şansı kaçırdın. Büyük dede de diyor ki ben öyle yardım istemem. Ben kendi yolumu bilirim. Çok inatçı bir insandı. Hiçbir zaman zengin olmadı. Hiçbir zaman zengin olmadık. Bilemiyorum artık. Buna mı bağlamalı, başka bir şeye mi bağlamalı?
Tövbe yarabbim.
Yani devlet memuruydu. Osmanlı'da devlet memuruydu. Ve bir süre sonra da tabii İstanbul'a, Beşiktaş'a eve döndüğünde bir değişiklikle karşılaşıyor. Bu olayı karısına anlatıyor, büyük büyük annemize.
Ve bizim ailede hanımlar hep öğretmendir, erkekler de hep hukukçudur. Mesela büyük dayılarımızdan biri çok önemli bir hakimdi Ankara'da, çok iyi bir spiritüalistti. Bir başka büyük teyzemiz çok iyi bir medyumdu. Yani bu olaydan sonra gelişti bu yetenekler. Anneannem çok iyi bir medyumdu. Birinci kuşak onlar, ikinci kuşak annem ve teyzem, üçüncü kuşak ben. Bu konuların içine doğmuş olduk. Yani bu konulara ben sonradan girmedim, bu konulara doğdum.
Yani peki para olmadı, medyumluk mu oldu yani?
Öyle gibi medyumluk sadece bir tanımı ama farklı varlıkların bilincinde olmak, dünyanın sadece fizik bedenden ibaret olmadığını anlamak, kader, karma bilinci, yaşama saygı duymak gibi.
Kaç yaşında siz bunu keşfettiniz kendinizde?
Ben işte yaklaşık olarak 2,5-3 yaşımdan beri bu olayların içindeyim. Kendi deneyimlerim de dahil olmak üzere.
Gördünüz mü hiç?
Gördüm, gördüm.
Öyle bir söylediniz ki.
Gördüm, gördüm.
Ne gördünüz?
Anlatayım mı?
Lütfen.
3 yaşımdan beri bir takım varlıklar tarafından ziyaret edildim. Şimdi diyeceksiniz ki sana mı öyle, sana öyle geldi. Belki çocuktun, hani okuduğun kitaplardan etkilendin. Ama bunun bir fiziksel kanıtı var. Bunun fiziksel kanıtı sadece bende değil tabii ki. Varlık teması yaşayan insanlarda kınalanma dediğimiz olaydır. Kınalanma gerçek bir kına değildir. Ama insanların genelde avuç içlerinde, bazen ayak tabanlarında çok koyu kahverengi bir lekeler belirir bu temaslardan sonra. Bununla ilgili Amerika'da da tecrübeler var. Yani uzaylılar tarafından temas edilen veya kaçırılan insanların vücutlarında, ellerinde, ayaklarında, bazen giysilerinde, pijamalarında bu, sizde bir şey yok şu ana kadar.
Yok. <laughs> Daha gelmemişler.
Bundan sonra garanti veremem. Bu akşam dikkat edin. <laughs>